Alo.
Efendim canım.
Ya biri beni takip ediyor sanırım.
Alo. Burcu, iyi misin?
Bilmiyorum ya, bir saattir peşimde. Anlamadım da ne oldu. Of, şarjım ya.
Alo. Burcu.
Birader ne olmuş?
Burcu'yu takip ediyorlarmış.
Nasıl bulacağız?
Telefon kapandı. Takip sistemi var ya, uygulamasını indirmiştim. Onun sayesinde buluruz herhalde.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Burcu. İyi misin?
Ay çok korktum ya gerçekten.
İyi misin? Bir şey yaptı mı? Bir şey söyledi mi?
Hala elim ayağım titriyor şuna bak.
Tamam sakin ol, tamam sakin ol, sakin ol.
Sen nasıl buldun beni ya gerçekten?
Geçen sana aldığım takip cihazı sayesinde buldum seni.
Şu mu?
Bu olmasaydı belki de bulamayacaktım seni.
Hiç böyle işe yarayacağını falan düşünmemiştim ya.
Evet arkadaşlar, ülkemizde maalesef kadınlar, çocuklar ve yaşlılar böyle durumlarla çok sık karşı karşıya kalmaya başladılar.
4 kadın cinayeti işlendi.
Kimse yardıma koşmadı.
Çilem Kılıç 23 yaşındaydı.
Yapmamız gereken şey takip sistemini aktif bir şekilde kullanmak. Daha geçen Belgrad Ormanı'nda yaşanan hadiseyi biliyorsunuz. Bu yüzden şu elimde görmüş olduğunuz ufacık AirTag teknolojisi kullanan cihazı alarak siz de eşinizin, çocuğunuzun, yaşlınızın, hastanızın, motosikletinizin, evcil hayvanınızın nerede olduğunu takip edebilirsiniz. Bu artık bir ihtiyaç. Aşağıya link bıraktım.